Zakon Global Danışmanlık'tan herkese merhabalar. Bugün Levent Bey ile birlikteyiz. Levent Bey, hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Levent Bey, inşaat sektöründe 20 yıl çalışmış bir mühendis olarak ve uluslararası tecrübelere sahip biri. Levent Bey, şu an günümüzde Almanya'ya, özellikle mavi kartla Almanya'ya gitmek isteyen birçok mühendis adayımız var. İnşaat mühendislerinin Almanya'ya gitme sebepleri nelerdir sizce?
Öncelikle Almanya inşaat mühendisleri için Avrupa'nın en güçlü iş piyasalarından biri sayılıyor. Almanya'da inşaat sektörü hızla büyüyor ve inşaat mühendislerine olan talep her geçen günde artıyor. Ülkemizde de inşaat mühendisleri mezuniyetleri sonrasında özellikle iş bulmakta sıkıntı yaşıyorlar. İlk adres olarak yurt dışı ve özellikle Avrupa ve orada da Almanya ön sırada ortaya çıkıyor. Yeni mezunlar için belirttim ama aynı zamanda da kıdemli mühendisler için de kariyer anlamında ilerlemelerinde daha Almanya farklı fırsatlar sunuyor.
Peki kıdemli inşaat mühendisleri Türkiye'de aldıkları maaşlardan memnun mu? Çünkü zor bir sektörde mesai harcıyorlar. Günün sonunda hani memnun olabiliyorlar mı aldıkları maaşla? Yoksa maaş kriteri de mi mühendisleri Almanya'ya yönlendiriyor?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Yani bir tek mesleki gelişim değil, aynı zamanda finansal anlamdaki durumları, koşulları nedeniyle de tercih sebebi oluyor Almanya. Pek çok mühendis arkadaşımız var. Mesleğini seviyor ama mesleğini değiştirmek zorunda kalabiliyor. Oysa ki Almanya, umarım detayları birazdan sizden öğreneceğiz, Blue Card'la çok farklı şeyler yaşayabiliyor.
Evet, Blue Card kesinlikle bir fırsat zaten.
Fırsatlar.
Blue Card Almanya'nın bugüne kadar en kolay sunduğu bir program. Çünkü çok kısa yoldan yapmanız gereken basit işlemlerle Almanya'ya gitme olanağınız oluyor. Tabii burada sürecin doğru dürüst yönetilmesi çok önemli.
Hı hı.
Genelde danışanlarımız şunu soruyor ve biraz da sabırsız davranıyorlar açıkçası. Bu bir süreç ve sürecin en önemli aşaması zaten birinci adımımız diploma denkliğinin alınması.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Türkiye'den alınmış bir diplomanın Avrupa'da geçerli olması lazım. Hani mesleğinizi icra edebilmeniz için. Diplomanızın tanınırlığını aldıktan sonra aslında diğer aşamalara geçebiliriz. Diğer aşamada nedir? Tabii ki burada hani tecrübeli olmanızın da hani artıları var ki bizim çalıştığımız çoğu aday zaten en az 2 yıl tecrübeli aday olması gerekiyor. Diğer türlü Almanya'da hani yeni mezunları tercih etmek istemiyor. Çünkü bunu en baştan yetiştirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama 2 yıl tecrübeli olan bir inşaat mühendisi ya da elektronik mühendisi, mimar da olabilir. Blue Card'dan mimarlar da yararlandığı için söylüyorum. Çok daha kolay kariyer planını oluşturabilir. Şimdi burada Diploma denkliğinden sonra diğer ki aşama CV ve motivasyon mektubu. Eğer ki bu Almanya'ya uygun bir şablonda hazırlanmadıysa Almanya'daki şirketler bunu hiçbir şekilde dikkate almıyor. Hani bu Avrupa'da, hani her ülkede de böyle. Almanya bildiğiniz üzere daha detaycı bu konularda.
Prosedürler.
İkinci aşamada CV ve motivasyon mektubunuzun doğru dürüst hazırlanması. Sonraki aşama dosyanız hazır olduktan sonra iş başvurularınızın gerçekleştirilmesi. Bizim şirket olarak Almanya'da herhangi bir özel şirketle anlaşmamız yok. Yani bir iş sözleşmesi size aldırmıyoruz. Biz tamamen bu süreçte size danışmanlık sağlıyoruz, diploma denkliğinizi alıyoruz ve iş başvurularını yapabilmeniz için destek sağlıyoruz. Burada son bu yıl içerisinde Almanya'daki devlet kurumuna, Türkiye'de nasıl İşkur sistemi varsa Almanya'daki iş kurumuna kaydınızı yapıyoruz. Ve Almanya bir devlet kurumuna kayıt yaptığınız takdirde size bir danışman atıyor. O da size uygun pozisyon açıldığında iş başvurularındaki mülakatlara davetiye gönderiyor. Bu çok avantajlı bir şey. Diğer aşamada da burada tamamen sorumluluk adaya kalıyor. Biz iş kanallarını iletsek de aday aktif olarak gün içerisinde başvuru yapması gerekiyor. Ve genelde hani bu pozisyonlarda hani bu ay inşaat mühendisleri için 100 açık pozisyon varsa Kasım ayında değişebiliyor. Ve tabii ki şartlar da değişiyor. Şimdi kişiye uygun pozisyonun bulunması da çok önemli. O yüzden bu süreç emek, çaba ve sabır gerektiren bir süreç. Blue Card evet çok avantajlı bir program, bir sistem ama akabinde de sabır gerektiren ve özveri isteyen bir sistem olduğu için adaylarımız burada biraz sabırsızlanıyor.
Evet.
Aslında bu sürecin sağlıklı yönetilmesi önemli. Sonrasında işte işverenlerden de iletilen iş sözleşmelerinin incelenmesi de önem arz ediyor. Çünkü bir mühendise uygun mu? Blue Card şartlarını taşıyor mu? Maaş skalası Blue Card'a uygun mu? Tabii ki ekip arkadaşlarımızla beraber bunun desteğini ve danışmanlığını da sağlıyoruz. İşveren ve danışanımız da sözleşmeyi uygun görürse sözleşmesi hazırlanıyor. Akabinde de mavi kart başvurusunu gerçekleştiriyoruz.
Peki son olarak toparlamak gerekirse inşaat mühendisi olarak size geldiğimde başvurulara başladığımızda yaklaşık ne kadar zaman alıyor?
Şimdi şöyle sonuçlanması, bu hani en başta bahsettiğim gibi iş bulmak zaten bir süreç ve bu süreci sizinle birlikte öğreniyoruz. Ne zaman ki karşınıza size uygun bir iş sözleşmesi çıkarsa ve karşılıklı olarak bu anlaşma sağlanırsa o zaman süreciniz tamamlanmış oluyor.
Hani burada kesin bir süreç olarak 6 ay içerisinde siz Almanya'ya gideceksiniz ya da bir yıl içerisinde Almanya'ya gitmeniz mümkün diye bir şey söylememiz imkansız.
Hı hı hı.
Çünkü hani sizin ne zaman iş bulacağınızı biz de bilmiyoruz. Tamamen resmi bir şekilde siz bir yandan iş başvurularınızı yaparken biz de devlet iş kurumuna sizin başvurunuzu gerçekleştiriyoruz ve gelen teklifleri zaten birlikte inceliyoruz.
Hı hı hı.
Tabii bu doğru teklif ne zaman gelecek ya da bazen aylar geçebilir, hiçbir şekilde bir iş sözleşmeniz tarafınıza ulaştırılmaz. Çünkü böyle bir pozisyon açık değildir, işveren sizi uygun bulmamıştır. Bu tamamen iş bulma sürecinize bağlı. Ne zaman ki hani size uygun iş sözleşmesi gelecek, Almanya'ya da adımınızı atmış oluyorsunuz.
Aslında biraz da bir mühendis olarak benim işi tercih etmeme, işverenin de beni tercih etmesine bağlı olarak süre belirleniyor gibi.
Tabii şimdi şöyle düşünün. Siz buradaki hani Türkiye'deki bir şirkete iş başvurusunda bulunduğunuzda da her zaman olumlu cevap gelmiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Ya da süresel anlamda uzun olabiliyor, kısa hemen olabiliyor.
Belirsiz.
Hı hı.
Hani bir şirket sizi bir hafta sonra mülakata davet edebilirken bir şirket 3 ay sonra geri dönüş yapabiliyor.
Hı hı. Evet, evet,
Şimdi siz bugün 10 tane şirkete iş başvurusunda bulunduğunuz takdirde hemen hani geri dönüş bekleyemezsiniz.
evet.
Ha tabii ki hani bu uygun görülürse şirket çok kısa süre içerisinde size geri bildirim ya da dönüş sağlar. Ama Almanya'da genel olarak daha ağırdan çalışan işveren sistemleri mevcut. İnceleme, mülakat davetleri 3 hafta 1 ayı bulabiliyor. Tabii ki o da siz onun şartlarına uygunsanız. Hani burada uygun şartların uyuşması önemli. Biz de desteğimizi buna yönelik sağlıyoruz. Levent Bey, bizimle çok önemli bilgiler paylaştınız. Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben aslında sizden çok şey öğrendim.
Elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Daha detaylı bilgilendirme için tarafımıza ulaşabilirsiniz.